Gülnur Açcı kimdir?
Gülnur Açcı kimdir? Şimdi e, kendimi tanımlarken aslında kendi içimden değil de dışarıdan birinin tanımlaması bence her zaman daha mantıklı olan bir yol. Ama İstanbul'da büyüdüm. İstanbul'da e, eğitim gördüm. Bütün yaşamım İstanbul'da diyebilirim. Arıyorum. Ben de hakikaten de yani bir içsel yolculuk var ama henüz sonlanmış değil. Bu anlamda henüz serüvenim tamamlanmadı diyebilirim.
Yazmak ne zaman sizin için mecburi bir hal aldı?
Çok böyle bunaldığım bir dönem değil herhalde. O, o dönemler bir şey yapmalıyım diye böyle çırpınıyordum. En son yaz, yazabildiğimi keşfettim. Aslında hep yazıyorduk. Hani çocukluktan beri o kadar okumalar, o kadar okumalar yapıyorduk ki ama hiç yazma gibi bir şey olmadı. Bir fısıltı diyebilirim. Bir fısıltı duyduktan sonra ilk, hatta böyle hemen kalemi kağıda almaya başladım. Yolcu dergisinde ilk çıkan yazımdı o. Sonra arkadaşıma gösterdim. Nasıl yazdım, güzel mi, beğendi mi? Bir de bayağı heyecanlıydım. Güzel dedi arkadaşım da. Ondan sonra onu işte Yolcu dergisine gönderdim. İlk öyle başladı serüven. Bir denemeydi yani o da. Oradan başladı.
İlk göz ağrım dediğiniz yazınızda kaleminiz neye ayna tutmuştu? Hatırlıyor musunuz?
Ee, ilk deneme işte gene Yolcu dergisi. Zaten ondan sonra da kapandı Yolcu dergisi. O serüvende gene kendim, içsel tecrübelerim. Bir yerde Ali Değirmenci şey demişti, haykırışlar diye. <laughs> Belki de on, oydu başlangıç. Bir haykırış diyebilirim. Kendini bulma çabasında kendi deneyimlerim ya da içsel serzenişlerim diyebilirim.
Yayınlanan ilk eseriniz hatırınızda mı?
Evet, <laughs> çok bariz o. Yani onu çünkü ciddi anlamda böyle geceydi. Yani çok basic hatırlıyorum onu. Gece yarısıydı. Böyle aklımda bir şeyler dönüyor ama onları nasıl ifade edeceğimi çok bilemediğimde kalemi kağıdı bir anda aldım. Yani bir anda döküldü diyebilirim. Anlık bir yazıydı o. Ama böyle bir sayfayı da bulmuştu. Hatta geçmiş de olabilir. Oydu.
Okurla ilk buluşması dergiler ile olan bir yazar olarak dergilerin hayatınızdaki yeri nedir? Dergiler Türk Edebiyatı'nın neresindedir?
Kalbi belki çok böyle hani sıradan bir cümle olacak ama ben Cahit Zarifoğlu'nun bir yazısı vardı. Okurla Buluşmalar diye. Onu ilk okuduğumda eskiden hani eski usulde e, usta çırak ilişkisinin nasıl olduğunu ilk orada gözlemlemiştim. Çok mutlu olmuştum. O zaman keşke Cahit Zarifoğlu'nu tanısaydım, o da burada olsaydı diye çok dertlenmiştim. Hatta bununla ilgili bir yazıyı da Hece dergisinde paylaşmıştım. Sonradan e, onlar da bu okur köşesi yapmıştı. Çok hoşuma gitmişti.
E, bu anlamda hani o diyebilirim. Hani orası. O yüzden kalbi dergiler. O yüzden birçok dergiye abone oluyorum. Birçok dergi okuyorum. Birçok dergiyi araştırıyorum. Bu anlamda dergiler kalbi diyebilirim.
Yazılarınız okurla ilk buluştuğunda ne hissettiniz? Bu his hangi kelimeyle vücut bulur?
Çok mutlu oldum. Hakikaten çok mutlu oldum. Hatta bu imza günleri normalde hiç sevmezdim. İlk Tarık Tufan'ın imza gününe gitmiştim. O kadar suratımı asmıştım ki adamcağız biraz tebessüm etseniz çok güzel olur diye bir ifade <laughs> kullanmıştı. Yani o zaman hani okurla yazarın arasındaki o ilişkiyi çok bilmediğim dönemlerde. O yüzden ilk karşılaştığımda ya da arkadan işte Instagram'dan ya da oradan böyle dönüşler olduğunda çok mutlu olmuştum. Demek ki birileri okuyor. Yani birilerinin kalbine dokunmuşum şeyi o zaman beni çok mutlu etmişti.
Yazılarınızın iki kapak arasında toplanma hikayesi nasıldı?
Bir atölye yazarıyım ben. Ali Ural'ın atölyesinde yazıyorum. Orada zaten uzun soluklu bir çalışmalarımız vardı. Ali Hocam tamam artık Gülnur toparla dediğinde editörle birlikte, editörümle birlikte çıkarmaya başladık. O şekilde e, belli sayıda olması gerekiyordu. Hatta son üç ya da dört tanesini son anda yazmış da olabilirim. Hatta böyle artık halüsinasyon falan görüyordum. <laughs> Kelimeler böyle kitaplığımın orasında geziyordu. Yani gerçekten o denemede yer alan şeylerin hepsini yaşadım diyebilirim. Hissederek yazdım hepsini.
Kitabınızın ismi Bahane Kapısı. Bahane kapısını açan okuru kim ya da ne karşılıyor?
Babam, kızım, ben, <laughs> çocukluğum hepsi karşılıyor. Ee, o anlamda ilk onlar var diyebilirim. Ee, bir pandemi dönemiydi. O öykü ya da deneme öykü arası zaten ikisi karışık o ilk başlangıç. Yazıp sildim, yazıp sildim. Üç ya da dört kez o yazı elden geçmiştir. En son tamam dedim. O kadar içine girmiştim ki o denemenin. İster istemez hem çocukluğum, hem babam, hem ben. Yani denemeyle öykü arasında yoğurduğum bir ilk deneme diyebilirim oraya.
Ali Ural kitabınızı tanıtırken şöyle bir ifade kullanıyor. Düşünce hamurunu deneme diliyle yoğurdu. Öykü mayası da kattı içine, şiir tuzu da. Bu yorum üslubunuza yapılan bir güzelleme. Fakat yine de sormak isteriz. Öykü ve şiir. Hangisine daha yakınsınız?
Öykü ama şiir hep yanı başımdaydı. Ee, şiir akan bir nehir gibi. Oradan hani içmeden olmuyor. Zaten şiir yaz, şiir yazanlar da şiirden beslenir, öyküden beslenir. Yani hepsinin hamurunda biraz şiir vardır. Şiir okumadan hiçbirisi olmaz diyebiliriz. Bu bizim mayamız gibidir. O yüzden her şeyin başında şiir var diyebiliriz. Kalbinde daha doğrusu.
İnsan şimdiki zamanda yaşamalı. Takılıp kaldığı keşkeleri bırakıp yoluna devam etmeli. Bu satırlarınız okurlar tarafından en çok paylaşımı yapılan satırlarınız. Sizce bu satırları okur için anlamlı kılan mesele nedir?
E çünkü hep geçmişte yaşıyoruz. Aslında bugüne baktığımızda da bir geçmişin aynası gibi bizim için. O anlamda da okuyucular da kendi geçmişinde ya da kendileriyle ilgili özdeşlik buldukları şeyleri daha çok beğeniyorlar. Bu anlamda bu da bende var dediği şeyler ya da hani ikimiz bir köprü diyelim, o köprüde karşılaştığımız zaman okuyucuyla o zaman mutlu oluyoruz. Aslında selam verdiğimiz anlar diyebiliriz hani okuyucuyla oralar.
Beni okumaya ilk şu denememden başlasınlar dediğiniz o deneme hangisi?
Abla öyküsü de benim için özel. Ee, ama ilk öyküm ya da ilk denemem her zaman daha benim için daha elzem diyebilirim.
Çıktığınız edebiyat yolculuğunda size yol açan, fener tutan, eşlik eden yazar ya da şairler kimlerdir?
Birebir yolculuk eden ilk edebiyat hocam aslında Güray Süngü'ydü. Onunla başladım atölye deneyimine. Sonra Ali Değirmenci Hoca. E, belli bir serüvenden sonra da Ali Vural'la tanıştım. Onun atölyesini. Ama kitaplar daha böyle ta çocukluktan, ortaokuldan beri hep Peyami Safa'yla büyüdüm diyebilirim. O yüzden belki de Peyami Safa benim ilk hocam diyebilirim.
Hangi dize, hangi şairi sizin için vazgeçilmez kıldı?
Atilla İlhan olabilir. <laughs> Yani herhalde böyle Atilla İlhan'dan hep başlıyoruz. Oradan devam ediyoruz. O diyebilirim. Onun dizeleri.
O kitabı ben yazmalıydım dediğiniz bir kitap var mı?
Zorba ya da Cemile ikisinden <laughs> birisi olabilirdi. İkisi de benim için çok özel.
Dönüp dönüp okuduğunuz bir kitap mutlaka vardır. Bu kitap neden kendini size tekrar tekrar okutuyor?
Ya aslında hem okudum hem dinlediğim Mesnevi. Çünkü Mesnevi kendi içerisinde bir sürü hikayeleri de barındıran ve inanılmaz bizi besleyen kaynaklardan bir tanesi. Kendi medeniyetimizin kaynağı. O anlamda Mesnevi dinleye, dinliyorum, okuyorum da başucu kaynağım diyebileceğim, hatta gerçekten odada başucumda olan kaynak Mesnevi'dir.
Deneme edebiyatın neresine düşmektedir?
Benim için <laughs> tam ortasında, çünkü onu yazmak daha kolay benim için. Daha alanım olduğu için değil de orada rahat olduğum için, daha rahat yürüdüğüm için, sanki o yol benim yolummuş da hani hiç yabancılık çekmiyormuşum gibi gelen bir alan. O yüzden öykü de yazsam denemeden yararlanıyorum. Ya da o yol oradan geçiyor benim için. Öyle söyleyebilirim.
Yıllar sonra Gülnur Açcı kendini Türk Edebiyatı'nın neresinde görmek ister? Bugün bunun için ne yapıyor?
Bugün hala okuyorum. Ee, küçük bir grup da olsa bir atölyem var. Onlara da eğitmenlik yapıyorum. Ee, böyle bir başlangıç serüveni var. Ama ben de okuyorum. Sürekli okumalar yapıyorum. Biraz mola verdim. Belki de uzun olmuş olabilir. Ama sürekli yazıyorum. Yazmaya gayret ediyorum. Ee, ve daha çok okuyorum diyebilirim.
Klasik bir soru ile devam edelim. Yazmasaydı Gülnur Açcı ne kaybederdi?
Bir şey kaybetmezdik ya. Ben öyle düşünmüyorum. Yani edebiyatçılar hani sadece belki ismimiz duyulmazdı. Hani e, ama kimse bir şey kaybetmez ya da bir şey olmazdı herhalde. <laughs> Dünyadan bir Gülnur Aşçı eksik olurdu. O da çok böyle elzem bir şeymiş gibi gelmiyor bazen bana. Hani yazmasaydım e, bu kadar rahat belki olamazdım aklen. Çünkü gerçekten bir rahatlatma çeşididir. Ben de kendi öğrencilerime hep şunu söylüyorum. En azından rahatlamak için, en azından deşarj olmak için günlük bence o yüzden tutuluyor. Yahut da başka şeyler o yüzden e, karalamaların birçoğu oradan çıkıyor. O yüzden bir rahatlama modeli gibi düşünebiliriz.
Bizim sayfa olarak yaptığımız bir çalışma var. Konuklarımızdan aldığımız bazı tavsiyeler. Sizden de almak isteriz. Bir kelime,
Huzur.
bir şiir,
Sezai Karakoç diyebilirim. Ya onun bütün şiirleri ya. Sezai Karakoç'un bütün şiirleri.
bir kitap,
Bir kitap zorba. Yani bir kitap zorba. Gerçekten.
bir film,
Ee, Selvi Boylum Al Yazmalım. Herhalde benim en çok etkilendiğim film.
bir türkü.
Kara Tren ya da Kara Toprak. İkisi de olabilir.
Çok güzel bir söyleşi oldu. Muhafazakar Lügat Bin Bir Kelime olarak teşekkür ederiz. Kapanışı kitabınızdan bir pasaj ile yapalım.
Ben teşekkür ederim. Davet ettiğiniz için, konuk ettiğiniz için. İnsan yokluğunu yaşadığı şeyin talibi oluyor. Yanımdayken yeterince baksaydım unutmazdım seni. Ama zaman geçince önce sözler gidiyor insanın hafızasından. Sonra silüeti yavaş yavaş. Bir yerlerde duruyor elbet. Yokluğu büyümeden öylece kalsın diye yapıyordu bunu Yaradan. Üstelik mumyaya dönüşmeye gerek yok. Zihinde olup bitiyordu her şey. Hatıralarımız da böyledir. Bir de bilmediğimiz anılar. Bilmediğin bir şeyle mücadele etmek tutamayacağın yemine benziyor. Hiçbir karşılığı yok. Ama hayatta bazı şeylerin karşılığının olması da gerekmiyor. İnsanın her daim bir heybesi olduğuna inanmışımdır. Bunu sağ omzumdaki meleğin yaptığını da biliyorum. Ama kendimi somut alana inandırmaktan da geri alamıyorum. Elimle tutmasam bile düşlerime yenilerini eklemekte kim engel olabilir ki? Heybeme ilk koyduğum şeyler arasındaydı abla olmak. Daimi bir gömlek gibiydi bu. Sanki sana özel olamayacak kadar genişti. İşte o nedenle bu gömleğe sığdırabildiğim kadar insanı almaya karar verdim.
Sende gördüğüm saflığı taşıyanları alacaktım. Söz verdim kendime. İnsanın birçok şeyi farkında varması doğal. İç dünyamıza yakınlaştırmadan susturuyoruz en derindekileri. Sustukça olgunlaşır insan. Bu nedenle daha fazla konuşuyorum kendimle. Daha az tepki veriyorum. Önemsediğim insanları anlamaya çalışıyor. Onların bana ne diyeceklerini dinliyorum.